Böyle kızdığı da malumdur. Yine bir seferinde ben akşamları dua ediyordum. Babama dua ettiriyordum. Hem ihvanımıza, hem milletimize, memleketimize. Dolayısıyla bu duaları yaparken Cenab-ı Hak sizi, tekkemizi, ihvanımızı, ümmeti Muhammed'i her türlü fitneden, fesattan, fitnecilerden de muhafaza buyursun dediğimde babam amin dedi, böyle bir tebessüm etti. Babacığım dedim, niye tebessüm ettiniz dedim. O adamdan dolayı dedi. Hangi adamdan dolayı dedim. Cübbeli'yi söyledi. Yani fitneci deyince tebessüm ettiğinden dolayı sordum. Aynen şu ifadeyi kullandı. Ben hemen o gün yazdım onu, telefonuma yazdım. Tarihi, saati bellidir. O adamın dedi ateşi azdır, çok yakar dedi. Bunlar mahfuzdu bugüne kadar. Ben kimseye bunları söylemedim. Bu vesileyle ateşi azdır ama çok yakar ifadesi bu telefonumda yazılıdır. Oradan da okuyabilirim. Dolayısıyla geldiğimiz süreçte takriben bundan 2 ay, 2,5 ay önce.
Şeyini söyleyeyim. Allah ona tokat atmıştır dedi.
Evet, evet. Yani o manevi tokatı yedi, daha düzelmez. Hani düzelmesi için ondan dua istedi birisi de. O dedi manevi tokatı yedi, daha düzelmez.